Onelee Yazılım'dan herkese merhaba. Bir önceki videomuzda cari kart girişlerini yaptığımız market muhasebemizin bu videomuzda stok kart girişlerini yapacağız. Stok kartları nasıl açılır? Hangi ürünler için stok kartı açmak gerekir? Tüm bu bilgilere bu videomuzda ulaşabilirsiniz. Stok kartını işletmenizde alış veya satış faturası kesilen her bir ürün için tek seferlik açmanız gerekir. Bu ürünler işletmenizde kullandığınız ham madde olabilir, satışını yaptığınız ürünler olabilir veya işletmenizde kullanmak için aldığınız demirbaş olabilir. Stok kartı nasıl açılır birlikte bakalım. Stok kart modülü de cari kart modülünde olduğu gibi üç farklı şekilde açılabilir. Ekran üst menüsündeki stok kart modülünün altındaki ekle butonuna tıklayarak, sayfanın altındaki ekle butonuna tıklayarak veya mouse'un sağ tuşuna tıklayıp ekle diyerek. Stok kodu her bir stok girdiğinizde sistemin otomatik verdiği numaralandırmadır. İsterseniz stoklarınızı aldığınız ürün gruplarına göre de kod oluşturabilirsiniz. Örnek olarak gıda grubuna ayrı bir numaralandırma, ıtriyat grubuna ayrı bir numaralandırma yapabilirsiniz. Stok adı kısmına ürünün adı girilir. Örnek verecek olursak Filiz burgu makarna diyelim. Stok kodu ve stok adı girilmesi zorunlu alanlardır. Ürünü alış fiyatını ve satış fiyatını K D V hariç olarak girmeniz gerekir. Alış fiyatına iki T L diyelim. Satış fiyatına da üç buçuk T L diyelim. Barkod kısmına ürünün üstündeki barkod numarası girilir. Ana birim ürünün içeriğine göre metre, koli, paket, kilogram veya adet şeklinde belirtilebilir. Makarna için adet olarak girelim. K D V oranı gıdada yüzde sekiz. Stok türü kullanım durumuna göre malzeme, hizmet, masraf, demirbaş gibi belirtilebilir. Ticari mal girelim. Stok durumu sıfır. Rafterek genellikle oto yedek parçalarında kullanılır. Ürünün hangi raf ve sırada bulunduğunu belirtmek için yazılır. Marka girelim. Grubu gıda, kategorisi makarna, alt kategorisi burgu. Mağazamız merkez mağaza. O M kodu da yine otomotiv sektöründe oto yedek parçalarında kullanılır. Ürünün orijinal üretici kodudur. Stok bilgilerimizi girdik. Kaydet tuşuna basalım.
F beş diyelim. İlk stoğumuz eklendi. Markası, barkodu, otomotiv sektörü için O M kodu, stok kodu, stok adı, stok durumu, alış ve satış işlemlerinden sonra stok durumunu görüntüleyebiliyor olacağız. Alış fiyatı K D V hariç, satış fiyatı K D V hariç, döviz cinsi, raftelek numarası varsa raftelek numarası, hangi mağazada olduğu, stok türü, resim ve statü profesyonel sürümlerde aktif. Satış fiyatının yanlış girilmiş olduğunu görüyorum. Bunun düzeltmesini yapalım. Mouse'un sağ tuşuna tıklıyorum. Değiştir diyorum. üç buçuk T L olarak satış fiyatını düzelttik. Yeni bir stok girişi yapalım. Stok adı Solo tuvalet kağıdı. Alış fiyatı otuz beş T L olsun. Satış fiyatı kırk beş T L olsun. Barkod numarası, adet, K D V oranı, ticari mal stok türü, markası Solo, grubu temizlik, kategorisi kağıt ürünler, alt kategorisi tuvalet kağıdı. Kaydet diyorum. Solo tuvalet kağıdı da kaydoldu. Yeni bir kayıt ekleyelim. Alış fiyatına yirmi T L, satış fiyatına otuz beş T L giriyorum. Barkod numarası, ana birim adet, markası Lipton, grubu içecek, kategorisi çay, alt kategorisi de demlik poşet. Üçüncü stok girişimizi de yaptık. Bir tane daha stok ekleyelim. Stoğumuz Mark yüzey temizleyici.
Alış fiyatı on, satış fiyatı on altı T L. Barkod girelim. Birimini adet olarak giriyorum. K D V oranı yüzde sekiz. Stok türü ticari mal. Stok durumu yeni. Markası Mark. Grubu genel temizlik olsun. Kategorisi yüzey temizleyici. Alt kategorisi de sıvı yüzey temizleyici. dört tane stok girişi yaptık. Alış satış işlemlerinden sonra kaç adet stoğumuz olduğunu görebiliyor olacağız. Bir sonraki videomuzda cari hesaplarımız üzerinden girmiş olduğumuz stokların alış ve satış işlemlerini gerçekleştireceğiz. Perakende ve faturalı satış işlemleri yapıyor olacağız. Stok kartı ile ilgili eğitim videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuz olan alış ve satış faturalarında görüşmek üzere.